Evet, senin de girizgahta söylediğin gibi Merkez Bankası e, medyan beklenti olan e, pas geçerek ve ardından da yaptığı yazılı metinde gerek görülmesi durumunda gerekli reflekslerin alınmaya devam edeceği şeklinde e, böyle şahinle güvercin arasında e, bir yorum yaptı ve bir açıklamayla e, beklentilerdeki gibi pas geçtik. Önümüzdeki aylarda süreci tabii ki takip ediyor olacağız. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir Amerika ziyaretiyle ilgili bazı beklentiler oluşabilir. Hani bir beklenti arıyorsak, e, orada da programın tam olarak ne kadar netleşti, ne kadar netleşmediği noktasında hala e, resmi olarak programı bilmesek de Cumhurbaşkanı'nın Amerika ziyareti sonrasında oradan gelebilecek olumlu haberler veya işte Amerika ile ilişkilerin yumuşaması noktasında borsaya yeni bir hani göreceli, hani çok böyle e, güçlü bir tonda bir şey beklemiyorum ama göreceli anlamında belki de işte bu Halkbank üzerinde vesaire acaba bir yumuşayacak mıyız falan filan gibi bir beklenti yaratılabilir. Ancak bugünkü karar beklendiği gibi geldi. Önümüzdeki aylara bakmaya devam edeceğiz. Endeks teknik olarak özellikle burada bankacılığı bir miktar ayırıyorum Mine, bir miktar ayırıyorum. Sebebi şu, e, bankacılığın bence orta vadeli, hani çok uzun vadeli demiyorum artık, oradaki vadeyi bir tık düşürüyorum ama orta vadeli yukarı yönlü biraz daha marjı olduğunu düşünsem de kısa vadeli teknik anlamda hani bir beş bin bank, X Bank bir beş bine göre, X Bank bir sekiz bin dokuz bine göre veya X Bank on bin endeksine göre artık on dört, on üç bin, on beş bin bandının, burası bak önemli, orta uzun vadeli yukarı marjının olduğunu düşünsem de kısa vadeli bir miktar teknik yorgunluk bölgesine geldiğini düşünüyorum. Dolayısıyla e, bankacılık için orta vade iyimserim ama bu on üç on beş bin bandında hani yine iyimserim ama tonlamayı ve teknik yorgunlukların yatırımcıların e, bir noktada risk anlayışlarında portföy yönetirken iştah tonlamalarında önemli olacağını düşünüyorum. Tabii burada Amerika'dan dediğim gibi Halkbank davası ile ilgili gelebilecek bir haber e, bu teknik yorgunluğu yeniden şımarıklık evresinde, yani on altı bin beş yüzlerde de çünkü bankacılığın bir hedefi var, düzeltmesini kısa kestirerek oraya kadar ivme de getirebileceğinin şerhini koyalım. Öbür taraftan da istersen müsaade edersen hızlı giriş yapalım.
Hı hı.
Ben direkt X U yüzle başlayayım.
Süper olur.
Yani zamanı zamanı iyi kullanmak için.
Tabii tabii. Efektif kullanalım.
Evet, ben ekrana grafiği verdim. Ee, geldi mi?
Geldi.
Geldi değil mi?
Hı hı.
Süper. Tamam.
Şimdi burada X U yüzün günlük grafiği var Mine karşımızda. Ee, şurası bayramdan önceki sekiz bin iki yüz sekiz bin yedi yüz sıkışması. Bayramdan sonra beklediğimiz hareketi bayramdan önce dokuz bin iki yüz ellileri geçerek çok kuvvetli bir şekilde, bak şurada üç günde, bayramdan önceki üç günde, şöyle de biraz yanaşayım. Şuradaki üç günde bir anda Fibonacci bir altı yüz on sekiz, dokuz bin sekiz yüz elli, dokuz bin dokuz yüz on yedilere doğru üç günde kuvvetli geldik. Bu dokuz bin dört yüz elli, sekiz bin yedi yüz düşüşünün bir altı yüz on sekizine geldik ve burada bak dikkat edersen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz iş günüdür. Şu bölgede, bak şu bölgede benim beş, sekiz, on üç hareketli ortalamalarım ile dokuz bin sekiz yüz elli, dokuz bin dokuz yüz bölgesinde şurada bir dinlenme, bir sekiz bin yedi yüzden gelen hareketi soğutma, e, kar satışlarının karşılanması gibi kavramlarla anlatabileceğimiz bir teknik, e, düzeltme var.
Hı hı.
Biliyorsun ki düzeltmeler illa tepe taklak aşağıya olmaz, yatayda da bazen fiyatlar düzelebiliyor. Özellikle geçen haftaki bütün yayınlarda dokuz bin sekiz yüz elli, dokuz bin dokuz yüz ile dokuz bin dört yüz, bak şu bölgede hareketin bir süre bir git gel, yukarı git aşağı gel, yukarı git aşağı gel şeklinde bir testere, bir zikzak hareketi içinde kalabilme ihtimalini anlatmıştım. Şu anda yaklaşık yedi sekiz iş günüdür bu bölgedeyiz. O zaman biz bu grafiği nasıl okuyoruz? dokuz bin altı yüzlerin üstünde kalınıp kalınamaması teknik anlamda sekiz bin yedi yüz dokuz bin iki yüz elliden gelen hareketin yukarı yönlü iştahlı kalabilmesi için çok değerli. Eğer biz dokuz bin altı yüzlerin üstünde kalma becerisini üç iş günüdür gösteriyoruz. Bu olumlu. Eğer bunu biz devam ettirebilirsek grafik bize dokuz bin sekiz yüz elli dokuz bin dokuz yüz on yedilerin yukarı geçilme potansiyelinin korunduğunu anlatıyor.
Hı hı.
Burada, burada majörde şu yedi sekiz gündür yaşadığımız baskının yatırımcıları daha fazla hırpalayacak, karlarından bir kısmını iade etmek zorunda kalacakları veya yanlış maliyetli yatırımcıların da belki de zarar maliyetiyle karşı karşıya kalabileceği bir süreç dokuz bin altı yüz dokuz bin dört yüz ellinin altında başlar. Dolayısıyla dokuz bin altı yüz ara hedef, ara destek, dokuz bin dört yüz elliyi kısa vade ana destek olarak takip edeceğiz. Bu bölgelere doğru geri çekilmez diye bir disiplinimiz olmasın. Bunu olası bir risk olarak kenarda tutalım. Özellikle dokuz bin dört yüz ellinin altına inmedikçe dokuz bin sekiz yüz elli, dokuz bin dokuz yüz on yedileri geçmek üzere yukarı trend, dikkat, temkinli bir şekilde yukarı izleme disiplinini Borsa İstanbul'da takip etmeye devam edeceğiz. Mine, dokuz bin dört yüz ellinin altında ne olur diye bir soru sorulacak olursa da onu da şöyle izah edeyim. Burada bak üstüne geçtiğimiz pembe var. dokuz bin iki yüz ellide üstüne geçtiğimiz. Buraya bir geri döneriz. Burada hem pembe hem de bir yükseliş trend çizgimiz var sarı. Aynı zamanda da elli beş günlük hareketli ortalama. Daha önce hep oralardan dönmüştük. Bakın burada ve burada gösteriyorum. Eğer Borsa İstanbul dokuz bin altı yüz ardından da dokuz bin dört yüz ellileri kırarsa düşüş dokuz bin yüz ellilere kadar, dokuz bin yüzlere kadar daha da yaralayıcı olabilir. Bu anlamda kısa vadeli yatırımcıların bir savunma, bir hafifleme veya karlarından, hani karlarında bir miktar ke-, kenarı çekilme noktasında bir disiplin öğütleyeceklerse kendilerine dokuz bin altı yüz veya dokuz bin dört yüz ellinin altında bir miktar savunma dürtüsüne geçecekler. Bu bölge kırılmadıkça Borsa İstanbul'un kısa vadeli hedefi dokuz bin dokuz yüz on yedi, elli beş günlük hareketli ortalama olan dokuz bin yüzler kırılmadıkça da Borsa İstanbul'un kısa vadeli hedefi on bin altı yüz yetmiş iki olmaya sekiz bin altı yüzden beri devam ediyor ve devam edecektir.
Peki senden bir ufak şey rica edeyim. Ee, hazır şurada mouse'unun da bulunduğu yerin iki tık yanına gelip T L'yi bir dolar yapar mısın?
Hı, dolar bazlı mı bakmamı istiyorsun?
Hı hı.
Tamam, o hazırı var. Sen yeter ki iste. Bizde hazırlısı var, hazırı var.
Her zaman hazırsın.
Tabii ben her zaman hazırım.
Yani dolar bazlı olarak da görmek istiyorum. Şundan dolayı, e, sürekli bir yabancı hikayesi konuşuyoruz ya. T L bazlı rekorları kırdık ama dolar bazlı rekorda falan değiliz.
Evet.
Dolayısıyla oradaki o marjı, e, takipçilerimiz de görsün istiyorum.
Patinaj devam. Evet. Güzel bir noktadan yaklaştın. Endeks T L bazlı zirvelerini tazelerken dolar bazında iki bin yirmi üçte gördüğü şu pembe, yani yaklaşık üç yüz on üç dolarları daha geçemiyor. Ne yapıyor Mine? Bak şuraya dikkat edelim. Bak şuraya bir dikkat edelim. Şurada şöyle bir Bir V'miz var. Bir ikili tepemsi bir görüntü var. Biz burada neyin direncini alıyoruz biliyor musun?
Hı hı.
Bak şuradan ve şuradan neyin direncini alıyoruz? Şuradaki tepenin direncini alıyoruz. Ve buradaki o ayı boğa savaşlarından gelen yatay direnç, e, yatay dolar bazlı üç yüz dört üç yüz beş dolar direncini alıyoruz.
Hı hı.
Sen bana sorarsan Selçuk, Borsa İstanbul üç yüz dört doları geçemeyecek mi dersen benim sana cevabım net. Borsa İstanbul üç yüz dört doları geçecek. Ama bak ama
Hangi vadede?
ama kısa vadede ama üç yüz dört doları geçmeden üçgenin içinde iki yüz seksen üç dolarlara kadar bir daha satış yemez diye bir şey yok grafikte.
Hı hı.
Yani bu ne demek? Borsa İstanbul üç yüz dört dolarları geçerek, bak ben şimdi sana net söyleyeyim, üç yüz yirmi dolarları görecek. Bak burası birinci dokunuş ve başlangıç. Burada iki tane dokunuşumuzla beraber onaylayarak çektiğimiz bir pembe çizgi var. Beni iyi takip edenler bilirler ki ben bir yere bir pembe çiziyorsam o pembe görülür. Ama hangi, senin sorun, senin sorun güzel, hangi vadede?
Hı hı.
Ee, ben bunu yüz elli dolarlardan beri söylüyorum. Önce üç yüz, sonra üç yüz elli dolarları göreceğiz diye. Şimdi hangi vadede dersen üç yüz yirmi doları böyle çok kısa birkaç haftada göreceğimizi zannetmiyorum. Düşünmüyorum ve beklemiyorum. Ama, ama yukarı yönlü Borsa İstanbul'un seyrinin devam edeceğini düşünüyorum. Şu anda grafikte üç yüz dört üç yüz beş dolarda geçmişteki tepelerden gelen yalancı bir dolar bazlı direncimiz var. Yalancı dememin sebebi şu: geçene kadar bizi hırpalayacaklar ama geçtiği <clears throat> zaman da üç yüz dört ile üç yüz yirmi arasındaki o on beş sent var ya, on beş sent. Bam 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 olacak. Yani kuvvetli gidecek. Ama üç yüz dört üç yüz beşi geçene kadar da büyük bir eziyet, büyük bir zikzak içinde kalacağız. O zikzak bölgemizde sevgili Mine iki yüz seksen ile üç yüz beş dolar bandı. Bu bantta Borsa İstanbul zikzak atacak, ardından üç yüz yirmiye gidecek.